Değerli misafirler, e, hoş geldiniz. Böyle bir gurur gecesinin paydaşı olmaktan büyük mutluluk duyuyor, duyuyoruz AXA Sigorta ailesi olarak. Öncelikle yetmişinci organizasyon için e, Gillette Milliyet grubuna, bu iki güzide kuruma çok teşekkür ediyoruz. Sürdürülebilirlik anlamında Türk sporunun ileriye gitmesi için, tüm Türk gençlerinin gelişebilmesi için büyük bir emek sarf ediliyor ve bu organizasyon daimi gerçekleştiriliyor. E, çok güzide kulüpler var, milli takımlarımız var. E, çok farklı duygular yaşattı hepsi bize ve iki bin yirmi üç senesi aslında hepimiz için spor adına çok farklı duyguları yaşadığımız, yüzüncü yılımızda, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında çok farklı mutluluk, mutluluklar yaşadığımız bir yıl oldu. Çok hüzünlü de bir yıldı biliyorsunuz ama e, emeklere saygı göstermemiz lazım ve bu kutlamayı da hak eden çok kıymetli sporcularımız var. E, emekleri geçen herkese, aday olan bütün takımlarımıza çok teşekkür ediyoruz ama bir tane kazanan ve e, oylarla e, birinciliği hak eden bir e, takımımız var. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, Türk kadınının gücünü gösteren Filenin Sultanları seçilmiş. Ben karta bakıyorum. Gerçekten AXA Sigorta Yılın takımı A Milli Kadın Voleybol takımımız.
Ve alkışlarımızla.
Kadın kadın voleybolcularımızı, Filenin Sultanlarını sahneye davet ediyoruz.
Biz bu ödül töreninde onları ağırlamaya artık alıştık her yıl. Ee, yeni başarılar kazanıyorlar ki geçen yıl artık sadece onları konuştuk neredeyse takımlar arasında.
Ama evet, zirvede Damla bu sene e, biraz daha farklı bence. Çünkü iki bin yirmi üç yılında tüm kupaları, alınabilecek tüm kupaları aldılar. Ve Temmuz ayından bu yana, iki bin yirmi üç Temmuz ayından bu yana dünyanın bir numarası kadın voleybolcularımız şu anda sahnedeler.
Geçen yıl boyunca havaalanlarında sürekli onları karşıladık. Ellerinde kupalarla yeni başarı hikayeleri yazıp yazıp geldiler ki daha bu yıl çok daha fazlası için bekliyoruz elbette. Bitmiyor başarı hikayesi.
Evet, o hikayeler devam edecek diye umuyoruz.
Ve kalabalık bir ekip burada tabii ki.
Bu sene olimpiyat yılı ve o hikayelere bir yenisini de belki de Paris'te bu yıl ekleyecek. Kadın voleybol milli takımımız Filenin Sultanları, tüm ekip şu anda sahnedeler.
Aslında şöyle hep birlikte bir fotoğraf alsak öncelikle. Şöyle yaklaşık.
Kap.
Bir fotoğraf alalım. Sonrasında da kaptanımızı mikrofona alalım.
Evet.
Buyurun.
Herkese iyi akşamlar dilerim. Ee, yeni bir milli takım dönemine başlıyoruz. Ee, geçtiğimiz yıl bizim için gerçekten çok özeldi. Bu yıl da olimpiyat senesi ve umuyorum e, bizi seven, voleybolu seven, sporu seven, ülkesini seven herkesi başarılarımızla bir kere daha gururlandırmak nasip olur. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Tebrikler, çok teşekkürler ama biz birkaç ismi daha mikrofon almak isteriz. Sen de konuşmak istersen şöyle mikrofonu alsak ve genç kızlar sizi izliyor şu anda. Onlara vereceğiniz her mesaj çok daha önemli. Ben, ben geleyim mi, siz mi gitmek istersiniz?
Oy birliğiyle ben seçildim. <laughs> Herkese iyi akşamlar. Burada olmak tabii ki de e, inanılmaz mutluluk ve gurur verici. E, geçtiğimiz yaz harika bir yaz geçirdik. E, rüyalarda gördüğümüz, hayaller kurduğumuz bir yazdı açıkçası. E, bu sene de aynı gururları yaşamayı diliyoruz, istiyoruz. E, umarım
Salonlar dolup taşıyor bu arada, birçok maçınıza artık kadınların yer bulamıyor, kız çocuklara özellikle. Onlar için heyecan sizin için daha mı büyük bir sorumluluk duygusuna dönüştü bunları, daha mı baskı hissettiğiniz bir süreç oldu? Biraz onları da bize anlatabilir misiniz? Sizleri biz yakından takip ediyoruz ama e, şu an milyonlar da sizi izliyor bir yandan.
e, bu serüven aslında yeni başlamadı. E, biz çok uzun yıllardır e, bu sorumluluğu hissediyoruz ve e, hem saha içinde hem saha dışında e, buna göre hareket etmeye çalışıyoruz.
Giderek artıyor.
E, olabildiğince küçük arkadaşlarımıza e, örnek olmaya çalışıyoruz. E, bu sene de tabii dediğiniz gibi salonlar dolup taşıyor. Biz de çok heyecanlıyız. Onların heyecanını hep beraber Antalya'da e, paylaşacağız.
Evet, çok teşekkür ederim. Sırada Antalya var, doğru. Çok teşekkürler Hande'cim.
Bu arada sevgili Zehra'dan da birkaç kelime alalım. Zehra Güneş'i de şöyle mikrofonun başına.
<laughs> Tek tek biz.
Ben de sıra ne zaman bana <laughs> gelecek diyordum. Ee, bu akşam burada olduğumuz için çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Ee, bu ödüle layık gören herkese çok teşekkürlerimi iletiyorum. Olimpiyattan önce e, siz değerli insanların önünde böyle bir ödül almak gerçekten bizim için çok büyük moral ve motivasyon. Önümüzde çok büyük bir periyot var ve bu periyotta elimizden geleni ardına koymadan çalışacağız. Ee, sizin destekleriniz de bizim için çok önemli ve böyle platformlarda bunu e, gösterdiğiniz ve bizim değerimizi tekrardan bize e, gösterebildiğiniz için çok mutluyuz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Bu, ara, bu arada sevgili Damla, e, sevgili Başkan, Mehmet Akif Başkanımız burada sanıyorum.
Burada mı? Göremedim ben.
Sizi de buraya birlikte alsak. Çünkü bu başarının en önemli mimarlarından biri kuşkusuz.
Sizden de lütfen birkaç söz duyalım.
Sayın Bakanlarım, değerli katılımcılar, kıymetli sporcular, bu özel ve güzel günde yetmişinci yılını kutladığımız Gillette Milliyet Ödül Töreni'nde hayalinden, hedefinden ve heyecanından vazgeçmeyen bu ekibimle gurur duyuyorum. Olimpiyatta da en iyi dereceyi yapacağımıza bütün ülke huzurunda da söz veriyoruz. Yeter ki voleybolu sevmekten vazgeçmeyin. Voleybol sizleri seviyor, siz de voleybolu sevmekten vazgeçmeyin.
Elbette.
Hepinize en içten sevgi ve saygılar
Bunun
Bizler de
sunuyorum.
için
yanınızda olacağız bu yolculukta.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
biz de büyük bir alkış, biz de büyük bir alkış.